Adamlar diyor ki ben çalışıyorum ama diyor bana yetmiyor ki diyor.
Oturuyor, hükümet kötü. Sen akşama kadar okey oynayacaksın. Tayyip Erdoğan gelip senin cebine para koyacak. Sen kimsin ya?
Herkese selamlar. Bugün yanımda İdris amcam var. Hoş geldin amca videoya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Serhat'cığım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Zaten her gün görüştüğüm baba. Bugün İdris amcayla, Serhat'la gündemi konuşacağız. Nasıl gidiyor bu arada hayat İdris amca, iyi mi?
Yani zor yani, hakikaten insanların işi zor.
Ne konuda?
Hayat pahalılığı çekilmiyor ya.
Baba tamam sen fikrini söylüyorsun da o pahalılık olarak baktığımızda bence o ekonomi o kadar pahalı bir durumda değil.
Niye değil ya?
Baba dünyanın her yerinde böyle bu olay.
Şimdi bak yurt dışında adam sekiz bin euro alıyor.
Tamam.
sekiz bin euro. sekiz bin euro alan var
sekiz bin euro alıyor.
Baba yalan atıyor.
mı ya?
beş bin euro alıyor. üç bin euro alıyor.
Yalan.
Sen onu Türk parasına vur bakalım kaç bin.
Baba dünyanın
Ama Türk parasına vurmakla olmaz ki o.
O, o burada iyi. Ekonominin affedersin koyulmuş. Ekonomi diye bir şey yok.
E ama iyi diyorlar.
var.
Ama mesela
Ya ne, ne iyi,
E pe- ben
Serhat diyor, iyi diyor
ne iyi ya.
mesela
Serhat.
Şimdi mesela adam boğazını doyuramıyor. Kimse çalışmak istemiyor.
peki baba bu senin bir tane
Amına koyayım oturuyor. Hükümet kötü. Sen akşama kadar okey oynayacaksın. Tayyip Erdoğan gelip senin cebine para koyacak. Sen kimsin ya?
<laughs> Ben şimdi anlamadım ne ala.
Git çalış amına koyayım. Git çalış.
<coughs> Daha da bir şey yapmıyor mu? Tam tersi değil miydi?
Ya hayır şimdi yani sen şimdi çalışmıyorsun amına koyayım. Gidiyorsun kahvede oturuyorsun. Okey oynuyorsun. Efendim elli bir oynuyorsun. Ondan sonra batak oynuyorsun. Ondan sonra gidiyorsun.
Ondan sonra bu devlet ne yapsın?
Hükümet kötü.
ne yapsın?
Git çalış kardeşim. Bak yevmiye adam beş yüz milyon adam bulamıyor.
Adamlar diyor ki ben çalışıyorum ama diyor bana yetmiyor ki diyor.
Ya tamam bir yönden onlar haklılık payı var ama tamamen haklı değiller. Çalışsan yine bak git tavuk bak şey kendini şeyinden ya. Yumurtanı da çıkartırsın, odununu da. Kimse şimdi çalışmaya hep rahat böyle oturacaklar.
Ondan sonra para yok ha.
Amına koyayım ondan sonra he bankada sana devamlı para verecek. Babanın bankası ya amına koyayım. Devamlı para yedirecek sana. Yedirir mi? Ondan sonra ne yapacak? Ee, sen oyun oynayacaksın, okey oynayacaksın. Hükümet kötü. Git çalış abi. Git çalış.
Tamam baba baba.
Bak orada hükümetin suçu yok.
Baba.
Doğru.
Orada bizim suçumuz var.
O doğru.
Doğru.
Çalışmıyoruz kardeşim, biz çalışmayı sevmiyoruz. Amına koyayım yerlerimiz orman olmuş. Yerimize bakmaya bile gidemiyoruz. Bırak temizlemeyi. Yerine yerine ayağını ayağını böyle atıp da orada acaba yer ne durumda ona bile bakamıyorsun yani.
Pintilik var diyorsun. Üşengeçlik var.
Yat, kalk, sigara iç, ye, iç, sıç, yat. Amına koydum yani. Ondan sonra hükümet kötü. Ya öyle yok. Bak o haksızlık yani. Ben
Dındırı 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 dındır dın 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 dın.
ben her türlü konuşurum bak. Tamam hayat pahalılığı var ama hep bu hükümet kötü değil. Değil kardeşim yani. Biz de suçluyuz ya.
Evet. Yani sizce görüşleriniz nedir? Siz de yorumlara yazın.
Baba.
Yani benim babamın oğlu değil hiçbiri. Ben onu kötüleyip onu methetmiyorum.
Baba tamam tamam.
Ben ortadan konuşuyorum.
Doğru ama adam bak bu bir yerde
Doğru.
Ayıp ya.
haklı.
Yazık ya kardeşim.
Bir yere kadar harbi haklısın amca.
Ya sen çalışmıyorsun ondan sonra hükümet kötü. Yok ya. Git mücadele et ya.
Doğru. Doğru.
Git git. Bak bugün bir tane arkadaşımın hanımı gitti. Temizlik yaptı bir evde.
Evet.
Namusumla gitti. Temizledi, süpürdü, sildi, süpürdü.
Evet.
beş yüz lira yevmiye aldı. Gidecekler pazardan bir iki yüz liraya bir şeyler alacaklar. yüz lira da kendisi sakal alır hanımına. Bak ne oldu? üç yüz lira harcadılar. iki yüz lira da kenara koyacaklar.
Yani şimdi yani sen çalışmasan kim verecek o kadına parayı? Parayla saadet olmaz ama parasız da olmaz. Bak parayla saadet olmaz ama parasız da olmaz.
Nokta.
Ne olacak ya parasız?
Para mutluluk getirir mi baba? Para mutluluk getirir mi sence?
Getiriyor tabii.
Nasıl bir mutluluk getirir mesela?
Amına koyayım şimdi benim mesela parayı marayı düşünmesem çeker giderim buradan ta uzaklara, İğneada, oradan Edirne, Antalya, Mersin, gezdir amına koyayım. Seni mutlu edecek şeylerle ilgilenmen lazım.
Okey. Şimdi bir mola verelim. Ondan sonra devam edelim.